Bulmak lazım. Örneğin senin şu an okuyacağın hocam bir mahlasla, bir nickle ortaya yazılmış ama çok kaliteli olduğu için nasıl olmuş hocam?
Evet.
Dolaşmış, seni bulmuş. Ne güzel, ne güzel.
Buldu yani. Bunu e, Ebru Hocam gönderdi Bursa'dan. Kendisine çok teşekkür ediyorum.
Selamlar olsun hocamıza. Selamlar olsun hocamıza.
E, seslendirelim. İnşallah kendisine de gönderelim videosunu.
Onun, onun vesilesiyle biz de dinleyelim. E, dinliyoruz hocam senden o zaman.
Evet.
Lefevre'den, anneden kıza öğütler.
Öğütler, nasihatler. Canım kızım, her şey her şeye bölünecek duruma geldiği zaman güzel başını koru ellerinle. Zalim bir işkencede süzülebilir güzel saçların. Canım kızım, örülen saçlarının arasından bir tel almak isteyenlerin arkalarında kocaman makaslar saklıdır her zaman. Canım kızım, cennetin bir ırmağı varsa senin gözlerini kırpmadan düşürdüğün yaşlarda birden çok ırmak görenler olmuştur. Canım kızım, kalbine inkar yasaları çıkartanlar her zaman seni diz kapaklarından vuracaktır. Sen hep düş diye, hep aynı yerden. Canım kızım, gülebildiğin kadar gülmekten yana ol hep. Seni yok saymak için seni anlatanlar kalbine ince bir tökezleme kuracaktır. Canım kızım, omuzlarına düşen o ağırlık seni yere devirmesin. Güneşi kapatanlar sana güneşten bir parça çaldın diyebilir her zaman. Canım kızım, insanın insana bölünmesidir yalnızlık. Yalnız, yalnız kalınan anların akşamında cama saçlarının renginde bir siyah bulut dökülecektir. Canım kızım, gözlerimden saydam yaşlar süzülüyor. Gözlerinden düşen yaşları sadece sen görüyorsan, içinde dinmeyecek bir kanama vardır hep. Canım kızım, ellerini bir yerde, bir yerlerden dönerken, sokak ortasında ağlarken gördüm. Sana bir haziran umudu verebilirdim. Ben ise Eylül'ü seçtim. Canım kızım, hayattayken kalbinin sızladığı, öldükten sonra susuz yaşadığın şehrinin kumsallarında dolaş. Okyanus, okyanusya dolabilir kalbine. Canım kızım, kalbimin gök gözlü son ağrısı, viran bir şehirde ilk çağdan kalma bir medeniyetsizlik canına kastedebilir. Ağlama, ağlama. Canım kızım, kalbimi yedi gece tek gündüze bölen zamanlarımda pazar günlerimin kızarmış ekmek kokusu, gelen yağmurların hepsi sel olacaktır.
Canım kızım, gözlerine bakıyorum, korku dolu. Biliyorum, seni senden küçücük bir kaba koyup sana yıllarca büyü diyecekler. Canım kızım, gözlerine dökülen tül perdenin bile zalimliği yine gözlerinedir. Ellerin bağlıyken gözlerini kaşıyamazsın. Canım kızım, içinde sıkıntısı büyük bir canavar yerleşebilir ve bedenini pencere pervazına kadar taşıyıp seni oradan itebilir. Tutun, düşme. Canım kızım, sana Hansel ve Gretel'in masalındayız. Bak şekerden ev orada diyecekler, ellerinde taşıdıkları sıcak suyla. Canım kızım, geldiğim ve kaldığım, güldüğüm ve öldüğüm tüm yerlerin adına verilebilecek büyük sızlama, boğazımda gemici düğümü var olacak. Canım kızım, tozlu evlerin çürüyen anılarında ölüm ve kalanları hatırlatan tek bir ceket olacak. O cekette kanayan acıların var. Canım kızım, ben Tanrı'nın beni yalnız koyuşunu anlıyorum. Ama bir kumru neden yalnız kalır? Bir sardunya herkesten gizli neden gül kokar? Canım kızım, bu evren sana kusursuz bir ışık tutan Tanrı'nın en kusurlu işidir. Senin kalbinde yatan o şiirinin istersen kağıdı hiç olmasın. Canım kızım, ben Tanrı'nın beni yalnız koyuşunu anlıyorum. Ama bir kumru neden yalnız kalır? Bir sardunya herkesten gizli neden gül kokar? Canım kızım, şimdi en çocuksu olan gerçeği ellerine bırakıyorum. Sevdiğin trenlerin rayları hiçbir zaman sonsuza dek uzanmayacak. Canım kızım, kalbini kırmayacak olan gerçeklerden sıyrılan bir gerçek de vardır. Külün döküldüğü yerde kalan leke yine küldür. Canım kızım, çocukları ölen anneler çocuklarıyla beraber ölür. Ev ölür, balkon ölür. Anneleri ölen çocuklar ise her şeyden daha, daha kolay ölür. Canım kızım, ben ziyaret saatlerini bir huzur, huzur evinde bekleyecek kadar yaşlı değilim. Ama anlamsız bir ziyaret bekliyorum huzursuz evimde. Canım kızım, ellerin ne güzel. Gidin, gidince çürümeyeceğini bilsem ellerimizi değiştirelim derdim. Canım kızım, en, en irkilmediğim kapı çarpıntım, kapı çalıyor. Belki senin sanrın, belki kendin, belki gölgen, belki ilk gömleğin girdi içeri.
Canım kızım, seni kalbimde büyüten masallarla pembe bir buluta binip pembe gezegene doğru yürüdün. Ben ise yerden göğe yağmur yolluyorum. Canım kızım, sana bir de gecelerin nasıl geçeceğini anlatayım. Çünkü herkes en çok gecelerin nasıl geçeceğini düşünür. Canım kızım, yıldızlı gecelerde alnına düşen ve dökülen saçlarından bak gökyüzüne. Bir yıldıza en çok bir yıldızdan olan yakışır. Canım kızım, soğuk gecelerde sığındığın yastığa bile aldanma. Gözyaşlarını haince yutar ve sana geri vermez hiçbir zaman. Canım kızım, ışıksız gecelerde en sevdiğin şarkıların lambalarını sessizce yak. Sana birkaç yıldız verecek birçok kitap dökülecek önüne. Canım kızım, bir mumu bile bir yerin üzerinde tutan kendinden eriyen damlalarıdır. Bir gün mum biter, eriyen damlalar kalır. Canım kızım, sır tutmasını bilmeyen iri gözlü çocuğum. Güneş doğduktan sonra akşam olmasın diye güneşi bir sarnıcın üzerinde tutamazsın. Canım kızım, kar yağıyor. Artık bu mevsim erkenden yollardaki karları ezerek eriten arabaların ve kar topu yapamayanların mevsimi. Canım kızım, bir kitapta gördüğün acı kelimesini ıstırap olarak değil de yediğin ilk acı biber olarak hatırlaman için her şeyi yapacağım. Canım kızım, gözlerinde biriken gözyaşlarını çenenin titreyişi düşürecektir her zaman. Acının yürürlüğe girdiği an sonbahar değil, güzdür. Canım kızım, tek mevsimi kış olan kalbinde seni en sevdiğin mevsimin yaz olmasına mecbur kılacaklar. Penguenleri sevecek gözlerin. Canım kızım, minik adımlarınla korkuluklarına tutunarak çıktığın şefkatli merdivenlerinden seni itmek isteyecekler. Kendi omuzlarına tutun. Canım kızım, gördüğün ilk siyah beyaz filmde sevdiğin o balon nasıl siyahsa, yatağında dizlerini karnına çektiren o acı da öyle siyahtır. Canım kızım, okuduğun kitaplarda güzel saçlarını boynuna dolayan o ıstıraplı cümlelerin altını çizmemen için sana mutlu öyküler yazacağım. Canım kızım, parmak, pamuk parmaklarına değmiş olan kağıt kesiğinin acısını düşünüp binlercesinin kalbine, kalbinde olduğunu söylediğinde ne yapacağım? Le Fevre yazan.